Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Rainbow güncellemesini inceleyeceğiz. O zaman hemen başlayalım. İlk mağazalardan başlayalım. İlk Amaya, Jade ve Ruby gelmiş. Arkadaşlar böyle pet gözlükleri gelmiş. Ben birkaç tane aldım, size gösteririm. Böyle petler gelmiş arkadaşlar. Çok güzeller. Sonra bunlar gelmiş. Ben elmasımı toplayıp şundan almak istiyorum. Ve arkadaşlar bunu da ne için almak istiyorum? Patenleri var. Hem de çok güzel. İlk başta ama kız almayı düşünüyorum. 300 elmasımın olması lazım. Arkadaşlar maalesef bunlar gelmiş. Bunlar çok güzel. Hatta üzerimde deneyelim. Çok güzel arkadaşlar. Buna da bakalım bir. Bu da 180 elmas. Bu o kadar da güzel değil yani. 15 elması alabiliyorsun. Yani çıkabiliyor. Arkadaşlar bunu gerçekten hayran kaldım. Arkadaşlar Yaro ile videomuzu çekiyoruz. Yaro sen bunu beğendin mi?
Bakayım.
Bu paketi.
Beğendim.
Ben de beğendim. Yani daha ucuza veriyor.
Ve şu kostüm çok değişik gözüküyor.
Ve arkadaşlar fark ettiyseniz bunu burada belli ediyor. Burada dans edilebiliyor. Ben birinde görmüşüm. Böyle pembe makav gelmiş. Uçan kaykaylar gelmiş.
Arkadaşlar dua edin.
Davul.
Sürpriz kutumu açıyorum, dua edin. Hadi.
Davul gelmiş arkadaşlar. Bisiklet gelmiş. Böyle burada da parçalı kaykayı, mavi uçan kaykay, mavi makav onlar gelmiş. Yeni petleri size şimdi göstereceğim. Çok şaşıracaksınız. LOL sürprizler gelmiş. Arkadaşlar eski güncellemede gelen yeni petler de gelmiş. Onları görünce çok şaşıracaksınız. Jenny'nin üstü gelmiş arkadaşlar. Ben bunu kendime yakıştıramadım.
Ben de.
Pizza Guy falan da gelmiş. Şöyle bir elbise daha gelmiş. Bu da güzelmiş. Evet, şunu da deneyelim. Bu da çok güzel arkadaşlar. Buna da bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Yusufçuk zırhı gelmiş. Bu böyle uçma özelliği gibi bir şey var. Böyle zırhlar vardı zaten önceden de. Hayalet zırhı gelmiş yeni arkadaşlar. Ne işe yaradı asla belli değil. Parlak zırh gelmiş. Böyle dost mobilyası, ördek ve köpek balığısı gelmiş. Ve aksolot gelmiş arkadaşlar. Armadillo gelmiş. Çok sevindim arkadaşlar. Armadillo'yu kendime binek yapmayı düşünüyorum. Böyle devam edelim. Evet arkadaşlar bu kadardı. Şimdi size birkaç bug'lar göstereceğim. Arkadaşlar çok sessiz olun. Yazgül'cüm gel. Bugün size çok iyi bug'lar göstereceğim. İlk en güzelini en sona bırakalım. Evet arkadaşlar şimdi bir uçan petinizi çıkarıyorsunuz.
Uçan petinizi.
Tamam,
Ama böyle karga tarzı şeyler çıkarttık dediyseniz biliyorsunuz arkadaşlar. Karga tarzı demiştim ama fark etmez. Neyse. Evet arkadaşlar. Şurada gördüğünüz şuyla şuna aynı anda basıyoruz. Bastık arkadaşlar. Olmadı. Bir kere daha deniyoruz. O olmadı. Evet arkadaşlar şu an da yarınki oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar sonunda oldu. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız arkadaşlar.
Hadi.
Böyle böyle yapıp böyle yapıp petimizden ineceğiz arkadaşlar. Aa olmadı ya. Evet arkadaşlar bug artık çalışmıyor. Bunu test etmiş olduk. Şimdi size sürpriz kutuların yerlerini göstereyim. Yazgül'ümüzü çıkaralım. Zelal niye beni bırakıyorsun? Af Yazgül'ü de direkt diye çıkarmadık. Şimdi arkadaşlar birinci sürpriz kutu için dünyaya ışınlanacağız. Işınlandın mı Yaren?
Işınlandım ben.
Yani Yaro. Yaro beni takip et.
Ediyorum.
Evet arkadaşlar birinci sürpriz kutu sahilde. Evet arkadaşlar şimdi Yazgül gelemeyeceksin. Beni niye almadın? Niye? Niye? Ah, arkadaşlar.
Yani sen de gelemeyecek.
Arkadaşlar şimdi buraya çıkıyoruz. Burun içinde olması gerek. Ben almışım.
Ben de almıştım.
Evet devam edelim. Evet arkadaşlar hemen yine dünyaya ışınlanıyoruz. Evet arkadaşlar Yazgül'cüm kucağıma ya da binerim. Hemen arkadaşlar böyle gidiyoruz. Ben almıştım. Hemen çıkıyoruz. Arkadaşlar şurada gördüğünüz unicorn var. Çok tatlı. Hemen böyle şuralarına, buralarında olması lazım. Baş kısmında arkadaşlar. Şuralarda, burasında olması lazım. Ben aldım onu maalesef. Yazgül gel.
Önce sen de gel.
Ah atladık. Evet arkadaşlar az önceki sürpriz kutudan 1000 para çıkıyordu. Şimdikinden de 3 elmas çıkması gerekiyor.
Bir dakika, ben senden büyüğüm. Bir aşağı in. Ben senden.
Ah. Ah, ah Yazgül önce gelin, kavga etmeyin yine. Evet arkadaşlar şimdikini gösterelim. Evet arkadaşlar şimdi şöyle gidiyoruz. Ay okulun tarafına yanlış gittik. Arkadaşlar en iyisi patenlerimizi giyinelim. Böyle çok yavaş oluyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Yazgül kucağımıza alalım.
Ben bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar şuradaki gökkuşağından çıkacağız.
Sabah oldu.
Ben bunu da almıştım.
Ben yaptım sabah arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi burada olmak gerek. Bunu da aldım ben. Ben hepsini aldım, size göstereceğim sadece. Şimdi arkadaşlar okula gireceğiz. Evet arkadaşlar, okula giriyorsunuz. Şöyle. Şurada olması gerek. Ben bunu da aldım. Şimdi ben hemen. Evet arkadaşlar, şimdi Fashion Star'a gideceğiz. Of, bu hiç benim tarzım değil ya. Böyle gidelim ben iyisi. Nasıl yaptı? Evet arkadaşlar, hemen gidelim. Yazgül de artık içeri gelebiliyor.
Evet arkadaşlar.
Hadi hadi koş koş. Evet arkadaşlar, şimdi aa, şu an sürpriz kutuları gösteriyorduk değil mi?
Ben Ruby'ye dönüştüm arkadaşlar. Birazdan döndüm.
Evet arkadaşlar.
Yaşasın. Şurada bir gel.
Şimdi biliyorsunuz ki anneniz yani annesi babası oyuna para yatırmasına izin vermiyor. Burada olması gerekiyor bu arada. Şimdi size öğreteceğim. Şimdi yarışmadan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Bisikletimize binelim. Böyle gidiyoruz. Sen de gel istiyorsan, ben Crazy Run'a gidiyorum.
Bir dakika. Yeşil tutarda bir el oynatıyor.
Tamam. Sen almışsan sen bizimle gelmen yok. Aa, bu da ne? 100 elmas mı? Maşallah. Bu da 100 etti sana 200. Evet 200. Maşallah. Allah Allah. Evet Yazgül gel. Yazgül. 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 Oh, yeşil çok nadir. Az önce biz görmedik çünkü. Evet arkadaşlar, benim gittiğim yere gidiyorsunuz. Hatırladığıma göre şurada mıydı? Neredeydi?
Lan bu ne?
Ben bunu da almıştım. Şurada diyebiliyorum arkadaşlar. Ama bir aradaydı. Evet evet. Aa, bu ne? Şifa. Arkadaşlar buraya gidiyoruz. Burada olması gerekiyor. Evet çıkıyoruz.
Şimdi ise arkadaşlar çok iyi bir yer bileceğiz. Ah, yanlış yere girdik. Arkadaşlar bunu diyeceğimi bilmişsinizdir. Bunu da aldım tabii ki. Evet arkadaşlar gidiyorsunuz. Neredeydi o gizli yer? Peri masalında gelen. Heh. Okulun yanındaydı. Aa, arkadaşlar dilimde bir yara çıkmış. Ve çok hastayım. Lütfen like atıp abone olun.
Bir dakika, sen arkadaş arkadaşlar mı dedin?
Like, like.
<laughs>
Like arkadaşlar, like, like. Tamam. Yazgül gel. Tamam. Hadi gidelim. Of, Yazgül sesine ne oldu? Arkadaşlar. Arkadaşlar burada kılıçla bunları öldürdüğünüzde size bir ayakkabı ve iksir veriyor. Ben hiç iksirimi denemedim. Çok değişik bir iksirdi. Sizlerle beraber deneyelim isterseniz hemen. Hemen hemen hemen. Of arkadaşlar daldıkça dalıyorsunuz diyecekken.
Arkadaşlar ben de bir şey deneyeceğim.
Böyle gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Sona kadar. Aa, Yazgül havada mı geliyorsun? <gasps> Yazgül havada yüzüyor. Evet arkadaşlar şurada diye biliyordum ama işte şuralarda bir yerlerdeydi. Hadi o zaman şimdi hep beraber iksirimizi deneyelim. Bakın bana bunu Şirin Baba iksiri. <gasps> Oha arkadaşlar. Bu çok özel, çok özel. Oha arkadaşlar, oha diyorum. Oha, çok güzel. Bence siz de öldürün hemen bu cücükleri. Evet arkadaşlar hani siz demiştim ya. Bana sürpriz kutudan çıkanlar oldu. Bir dakika. Bana mavi çıktı. Bir bakın şimdi Yazgül'e de deneyeceğiz. Arkadaşlar Yazgül'ü aldığımda şu mavi nasıl?
Sarı alsaydım da iyi olmaz mıydı?
Size göstereyim. Şöyle göstereyim. Sarı da mı var?
Evet.
Ben görmedim. <laughs> Sarı da var. Sarı ama. Aa, 10 binim gitti. 20 binim kaldı ya. Uf, iyice azalıyoruz. Bana da sarı çıkacak bu sürpriz kutudan, anladınız mı?
Geliyorum
Arkadaşlar çıkmazsa lütfen ya. Nereden alacaktık? İnsanlarınki daha az para sandım. Aynıymış. Paralarım bitti. Neyse. Yazgül'le öyle giyinmek için olur. Evet arkadaşlar biz de sarı giyinelim o zaman. Hemen. Baby. Arkadaşlar bu da bedava geldi bu.
Şimdi arkadaşlar bir tane kombin yapalım. Kombin değil de kostüm giyeceğiz şu. Yakıştı ya bize. Ama böyle değil. Ama Allah, yanlışlıkla giydim. Evet arkadaşlar şu an bakın şu ayakkabıydı. Şimdi bu sandalyesi giyinilmeliyiz. Gözlük sarı. Arkadaşlar ben asla bu saçımı çıkarmam. Bu saç benim en sevdiğim saç. Şimdi gerekirse sarıya boyatacağım. Şaka yaptım. Gerek yok. Evet Yazgül. Ay Yazgül. Allah iyiliğini versin. Ben senin için giydim, sen giymemişsin. Aa, bende Yazgül'ün kulaklığından var mı? Yazgül ya yok. O ne elmas? Üf, boş ver, gözükmüyor zaten. Arkadaşlar punk tek boynuz. Dakika.
Hey.
Yazgül kusura bakmayacaksın maalesef. Benim tarzım değil. Evet devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar. Şşş, size bir bak göstereceğim. Ay acaba göstersem. Aa bir dakika. Aa bir dakika. Evet arkadaşlar şu an ben de gündüz ama size bir şey öğreteceğim. Şu mesela bir ev diyelim. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ev gündüz oluyor. Gerçekten deneyin de görün arkadaşlar. Çok güzel. Şimdiki bug'ımız için kutuya bir ihtiyacımız var. Gelin. Gelin arkadaşlar. Şimdi ilk bir yatak alacağız. İki kişilik de olur, tek kişilik de olur. Bakın bedava yatakla size bir bug göstereceğim. Şimdi Rainbow kızlarını bedavaya alma bug'ı. Admin duymasın. Admin duymasın. Admin. Yok ya admin ya boş ver, herkes gösteriyor. Bir tek ben mi göstermeyeceğim? Bir tek ben kalmışım göstermemişim. Ağlayayım mı istiyorsun admin ya? Ne istiyorsun? Az sabır. Az sabır.
Oldu.
Hah, oldu arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Şu Yazgül'ü kaldıralım. Uzun.
Oo!
Gittin Yazgül, kusura bakma. Arkadaşlar uzun vücudu kullanırsanız daha avantajlı olabilir. Yani Allah. Yerimi bozmayın ha. Bakın arkadaşlar uzun vücudu kullanırsanız daha avantajlı olabilirsiniz. Bu bisiklete ihtiyacınız var. Oh bismillah, bir şeyler oluyor. Bakın gördüğünüz gibi hasta izlemiştim. Allah Allah. İnanmıyor musunuz? Like atın ya. Allah Allah.
Oha arkadaşlar yanlış yaptık. Ben yatağıma binmek istiyorum. Arkadaşlar. Mecbur. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Bekleyeceğiz. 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 Ah çıkıp. Evet arkadaşlar tekrar eve ışınlanıyoruz. Evimize giriyoruz. Uzanmayla düzenlemeye aynı anda basıyoruz. Olmuştur. O olmamış.
Aa. Arkadaşlar sakat hareketini kullanırken kanatlarınız varken bir şey olmuyor.
O zaman anlamı kalmaz ki zaten. Evet arkadaşlar şöyle bir görünüm olması lazım. Yine oyun bug'a girdi demeyin. Ya! Arkadaşlar mecbur bir daha deneyeceğiz. Şöyle yapacağız. Oldu. Bence şöyle olmalıdır ya. Bakın şöyleyken şöyleyken şöyle çevirirsek belki olur diye düşündüm. Evet. Allah Allah Allah. Bir daha basacağız.
Şimdi karakterimizi çok güzel yapacağız da saçım.
Bir dakika.
Yes. Yes.
Yes! Oldu. Oldu.
Yes, saçım mavilikten çıkmış.
Evet arkadaşlar dikkatli yapacağız. Admin bug'ı kaldırmış.
Severim.
Evet arkadaşlar şimdi böyle yapacağız. Birkaç kere denememiz gerek. Asla hareket etmemeliyiz. Bakıyorum. Dışta işte dışta niye olmuyor ya? Bir dakika ben bir daha şu yatağı düzenlemek istiyorum. Bence buraya koymamız gerekiyordu. Biz yanlış yaptık. Uzanıyoruz arkadaşlar. Vücudumuzun yarısı dışarıda olması gerekiyor. Bisikletimizi çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar. Oluyordu. Oluyordu gerçekten. Şimdi bu pozisyonda olmamız gerekiyordu. Evet arkadaşlar basıyoruz gaza. Evet arkadaşlar gerçekten böyle olması gerekiyordu. Birazcık bekliyoruz. Sonra atlayacaktık. Allah'ım. Neyse en azından olma pozisyondaydık. Böyle birazcık bekleyeceğiz. Arkadaşlar çok aşırı bekledim. Allah'ım. Sabır yapır yapar mı olacak acaba? Bakın bir daha uzanmayla düzenlemeye aynı anda bastık.
Heh, oldu arkadaşlar. Şimdi Rainbow kızlarını bedavaya almaya ne dersiniz? Sunny, Violet de dahil. Yani altı kızı beraber almak istemez misiniz? Yok, çok güzel. Evet arkadaşlar, zaten çok basit. Şu an burada Facial Star bekliyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz girene kadar. Evet arkadaşlar, şu an girdik. Rainbow'lara gidiyoruz. Hepsini beraber almaya çalışırsak öyle daha çabuk olabilir. Ne yaptık arkadaşlar? Biz ilk Sunny'yi alacaktık aslında. Bakın alt kız da dahil burada. Aa, ayakkabısızız. Ayakkabısızız. Ten rengine girip arkadaşlar Sunny'yi böyle yapmamız gerek. Bir kere düzenleme işaretine basıp çıkıyoruz ve telefon yerimiz açılıyor arkadaşlar. Hemen kaydedelim. Buna kaydedelim. Elimizden geldiğince hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bedava atlet donunu size gösterebilirim. Ama anında sizle olacak. Eğer arkadaşlar derseniz bu olmadı. Zaten şu anda hiç kimsede olmuyor. Ancak bu yeni güncelleme gelince olacak arkadaşlar. Hepimizde. Skyler'ı da kaydettik. İşte arkadaşlar bu benim favorim. Bunu biliyor muydunuz? Arkadaşlar burada yeni gelen Periwinkle da benim favorim. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Periwinkle, Periwinkle. <gasps> Çok güzeller ya. Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Ne yapabilirim ya? Bir dakika ya. Üstüme iyilik sağlık. Çık. Sabır. Ya sabır. Arkadaşlar belli ki renkli kızı ayrı yerde kaydetmemiz gerekiyor. Bunu ilk kaydedecektik. Nasıl akıl edemedin? Arkadaşlar bir sonrakinde hemen renkli kızı kaydedeceğiz. Hemen arkadaşlar. Hemen bir arkadaşınıza katılmanız gerek. Bismillah. Bu kimdir? Evet arkadaşlar tekrar eve ışınlanıyoruz. Gidiyoruz.
Gidiyoruz arkadaşlar. Aynı anda basıp çıkıyor. Aynı anda basıp çıkıyoruz. Admin çok sağ ol. Bu bug'ı kaydetme, yani kapatmamışsın. Arkadaşlar sadece bir şey demek istiyorum. Sadece bu Fashion Star'da oluyor diye biliyorum. 3 saate düşer miyiz abi? Böyle gidelim. Böyle gidelim. Koşalım, gidelim arkadaşlar. Evet, hemen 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 gidelim arkadaşlar. Üstü, altı, saçı, burnu, ağzı, gözü. Böyle arkadaşlar uzaylıya benzemiyor mu sizce de? Edison Bersos. Arkadaşlar bir sonraki güncellemede daha havalı olur hem sizde olmasa. Çünkü diyecekler eski güncellemede almış, eski güncellemede oynamış, öyle derler. Hemen arkadaşlar bir arkadaşımıza katılacağız. Evet, katıldık. Arkadaşımıza katılamıyoruz. Sürenin bitmesini bekleyeceğiz. Podyuma çıkmayı bekleyeceğiz. Arkadaşlar böyle çıksak daha mantıklı. Evet arkadaşlar şimdi bedava bakın. Kaydedildi hepsi. Ama gördüğünüz gibi şimdi gelmiyor. Şimdi bedava size atlet takım almayı öğreteceğim. Diyelim arkadaşlar bir 100, bir 100, bir 100 bu diyelim. Böyle şu az önceki Allah. Arkadaşlar hani köşede bir dakika. Üç boşluklu şu köşe var ya, orada aynı anda basacağız. Bu kıyafeti kaydedi, aynı anda bas olana kadar deneyeceğiz. Oldu herhalde. Şuna kaydedelim. Aynısı zaten. Ah, olmadı. Nasıl arkadaşlar, admin bug'ı kaldırmış. Neyse. Kendi stilimize dönelim. Arkadaşlar yorumlarda ne istiyorsanız yorumlara yazın. Bugünlük videomuz bu kadar değil mi Yazgül? Evet. Hadi görüşürüz.